Herkese merhaba. Z W üç D iki bin on yedi eğitim videolarına devam ediyoruz. Şimdiki dersimizde yeni sekmesini anlatacağım size. Bu bizim Z W üç D programında yapacağımız tasarımları, e, tasarladığımız montajsa montaj, parça ise parça, bunlar hep farklı ortamlar. Ya da teknik resimse, imalata vereceğimiz bir data ise teknik resim. Ya da ne bileyim, e, C N C tezgahımızı içecek bir data hazırlayacaksak bununla alakalı C A M ekranı gibi seçmeler var. Direkt buradan yeni sekmesine basıp bu tabı açabilirsiniz, başlangıç tabını, ya da cancel diyorum. Kontrol N tuşuna basıp tekrar bu ekranı çağırabilirsiniz. En çok kullanacağınız kısım parça ve montaj kısmı. Eğer tasarımla uğraşıyorsanız ve C A D lisansınız varsa ve C A M ile ilgilenmiyorsanız en çok kullanacağınız konulardan biri parça montaj, bir de e, çizim paketi ya da çizim sayfası dediğimiz sayfalarla çalışıyorsunuz. Öncelikle parça ve montaja tıklayalım. Evet. Gördüğünüz gibi parça ve e, montaj yapabilmemiz için tabların hepsi açıldı. Bu ortam unutmayın. En çok kullanacağınız ortamdan biri bu. Örnek vermek gerekirse geldik buraya bir tane blok oluşturduk. Şöyle onay verdik ve şuradan çıkış yaptığımızda parçamız burada. Şimdi ilk defa kullanan arkadaşlar da bu ön izleme kapalı gelir. Grafiğe sekmesini seçerseniz buradaki parçanın ne olduğunu öğrenirsiniz. Özellik değil tabii, bakın buradan grafik demeniz lazım. Grafikte ne olduğunu görüyorum. Şimdi kontrol N tuşuna bastım. İkinci öğreneceğimiz şey çizim paketi. Bu da e, buradan e, çizim sayfası oluşturup buradan seçiyorsunuz. Nasıl bir çizim sayfasına ihtiyacınız var. A dört horizontal, A dört vertical sekmelerini seçtikten sonra ikiye tıkladıktan sonra buraya ulaşıyorsunuz, bu sayfaya. Daha önce çizmiş olduğunuz herhangi bir e, parçayı, montajı burada teknik resim kuralları çerçevesinde ne yapabiliriz? E, oluşturabiliriz. Buradan çıkış yapıyorsunuz tekrar. Yapmış olduğunuz her şey burada. Ee, sonra ben kontrol N tuşuna tıklıyorum. Şimdi biz çizim sayfasında olduğumuz için bu, burası gelir. Ama ben şimdi buradan şuraya geldiğim zaman, e, bakın şur-, şuradayken kontrol N'ye basarsam tekrar bu sayfa gelir. Ee, şimdi çizim sayfası sekmesine geliyorum. Bu da direkt bize mesela A iki horizontal H dediğimde direkt bize teknik resim sayfası açıyor. Burada bütün e, seçeneklerin hepsinin bir şeyi var. E, karşılığı var. Bu karşılıklara göre e, işlemler yapıyorsunuz. Direkt gördüğünüz gibi ne yaptık? Şuradayken kontrol N tuşuna bastık. Direkt teknik resim sayfası çağırdık. Bağımsız çizim de normal taslakları oluşturduğumuz direkt e, komutların geldiği, iki boyutlu dataları çizdiğimiz, işte kafamızdaki projeleri üç boyuta çevirmeden önceki ekran. İşte buradan bir daire alıyorum vesaire. Buradan da çıkış yapıyorsunuz. Tekrar buraya geldim. kontrol N dedim. Yine önemli bir detay. Ee, dışarıdan bir data aldınız ya da çizmiş olduğunuz bir datanız var. Bunun C A M'ini çıkartmak istiyorsunuz. C N C tezgahlarına takım yolu oluşturmanız gerekiyor. Burayı seçmeniz yeterli. Onay veriyorsunuz ve C A M ekranı karşınıza geliyor.
Mesela yine kontrol N deyip herhangi bir denklem e, kümeniz var. Bunu denklem kümesi deyip oluşturabiliyorsunuz. Bununla alakalı ilerleyen derslerde videolar yapacağım size. Bunları da görebileceksiniz. Çok kullanılmadığı için çok hızlı bir şekilde geçiyorum. Çoklu sayfada bir bir birçok sayfa oluşturabiliyorsunuz. Böyle çalışma sayfası oluşturuyorsunuz. Bunları kullanıyorsunuz. Bunlar en çok kullanılan dediğim gibi e, kontrol ne dediğinizde parça montaj, C A M planı ve çizim sayfası. Fakat bunları kullanmak yerine bence şunu yapabilirsiniz. Mesela parça montaj sayfamız var demiştik. Buraya geldik, bir tane kütük çizdik. Mesela bunun teknik resmini yapacağız. Yapmanız gereken çok basit. Şurada bakın seçenek var. Teknik resim C A M planı diyebilirsiniz. Ya da sağ tıklayıp teknik resim sayfasına git, C A M planına git diyebilirsiniz. Mesela önce C A M planına git diyorum. Onay veriyorum. Şu an bakın delik delmeler, iki buçuk eksen, üç eksen işte, beş eksen işlemler, tornalı modülü gibi sekmelerin olduğu C A M ekranına geldik. Şuradan geri dönüş yaptığımda tasarım ortamına geliyorum tekrar. Sağ tıklayıp teknik resim al dediğimde de bakın teknik resim A dört olsun diyorum mesela, vertical. Onay verdim. Şu an ön izlemesinde sayfanın büyük bir kısmını kapsadığı için bir bölü dört diyorum abi. Evet. Geldim. Tıkladım. Sağ yan görünüş, üst görünüş, açılı izometrik görünüşlerde verebiliyorsunuz. Yine burada iki boyutlu işte ölçülendirme tekniklerini kullanarak işler yapabiliyorsunuz. Ne demek bu? Teknik resim kuralları çerçevesinde imalatçı firmaya göndereceğimiz e, dataları oluşturabiliyoruz. Tekrar geri geldiğimizde e, bir daha geri geldiğimde parçadan yapmış olduğum her şey burada bakın. Parça, çizim, C A M planı. Buradan istediğime geçiş yapabiliyorum. Mesela C A M'le ilgili dataya dönmek istiyorsam C A M planına geldim. Yine bilmeniz gereken bir en önemli özelliklerden bir tanesi de ben bunu kaydettiğim zaman masa üstüne kaydediyorum. Parça dört olarak kaydedildi. Yani parça dört isminde kaydettim fakat tek bir dosyam var. üç tane farklı projem var. Normalde diğer programlarda şu şekilde çalışır. Parça için ayrı bir çizim yaparsınız. Çizim için ayrı bir kaydetme işlemi yaparsınız. C A M datası için ayrı bir işlem yaparsınız. Bunlar hepsi birbiriyle senkronizasyon çalışıyor. Yapmış olduğunuz herhangi bir değişiklik tasarımda çizime ve C A M'e otomatik bir şekilde yansıyor. Z W üç D başlangıç videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Yeni bir proje oluşturduğumuzda bu şablonlardan istediğinizi seçerek tasarımımıza devam edebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.